Yani görmedim arkadaşlar, özür dilerim. Bugün abi keşke video çekseydim dediğim bir şey oldu. Hani Max'in yani şurada dur. Şurada Brawl Pass'te Brawl Brawl Pass'te şu büyük kutuyla mega kutu vardı. Büyük kutu açtım, mega kutuyu açtım, yani açmadım, merak etmedim. Yani kuzenimi açtırdım. Kuzenimi göstereyim hatta. Yani öyle bir şey, o yüzden onu açtırdım. bin beş yüz kupa, hatta bin altı yüz olmuş neredeyse. Yani altı tane karakter çıkmayı sadece. Cin, efsaneviler, bir de Gale çıkmayı zaten. Ben de onu açtırayım dedim. Açtı, yedi yazdı. Şaşırdım gerçekten. Şu an başlıkta da belki yazıyordu, şimdi demeyeyim. Yani yine neyse, boş ver. yedi yazdı, çok şaşırdım gerçekten, öyle bir şaşırdım ki anlatamam yani. Sonra e, açtım, süper dolum çıktı. Max'e süper dolum çıktı. Max'i de maxlamış oldum. <laughs> Kuzenlerime diyorum Max'i, Max'i max, maxlayacağım artık, maxlayacağım, maxlayacağım diye espri yapıyordum. Gerçekten de maxladım aslında. Ay, e, sonra açtım. Açtım açtım. Ne geldi sizce? Allah. Ne geldi sizce? Şu an tabletten çekiyorum. Çok zor yani. Ne geldi? Nani mi Mortis mi? Tahmin edin. Tabii ki Mortis geldi. Abi, gerçekten çok şaşırdım. Sonra abi şurada e, e, şurada mega kutu var. Onun şansına çıkar ama benim şansıma çıkmaz dedim. Açtım, bende de yedi yazdı. Şu an başlıkta zaten iki kere yedi yazdı. Oha falan filandır. Bilmiyorum. Bayağı güzeldi ama. Açtım sonra şey Nita'nın ne neydi? Abi ayı pençesi miydi? Aksesuarı geldi, ayı pençesi de. Aynen, ayı pençesi geldi. Sonra açtım. Bu sefer de Nani geldi. Gerçekten çok sevindim ya. Uzun zamandır karakter gelmiyordu yani. Neyse, bu kadar gerçekten. Çeksem çok güzel olurdu ama çekemediğim için böyle şey yaptım. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın.